Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir videoyla yolumuza devam ediyoruz. Ne anlatıyoruz? A Y T ekolojinin ikinci kısmını anlatıyoruz bu videoda. Popülasyon ekolojisinde kalmıştık. Popülasyonu anlatacaktık arkadaşlar. Bir önceki videoda komüniteyi güzel bir şekilde mutualizmi, e, kommensalizmi, amens, amensalizmi, bütün hepsini güzel bir şekilde anlatmıştık. E, rekabetlerden bahsetmiştik. Şimdi ise arkadaşlar geldik popülasyona, popülasyona, tamam mı? Popülasyon şuydu, hatırla. Popülasyon aynı türe ait bireylerin sınırları belirli bir alanda aynı türe ait bireylerin oturduğu, oluşturduğu topluluğa popülasyon deniyordu. Neydi örneğimiz? Karadeniz'deki hamsiler mesela. Değil mi? Bozdağ'daki karaçamlar, işte Beyşehir Gölü'ndeki aynalı sazanlar. Bak sınırlar belli, canlılar belli. Bitti bu kadar. Tamam mı abicim? Popülasyon bu. Şimdi bak sorularda gelir abi. Şu popülasyon dinamiği. Bak mutlaka gelir. Popülasyon dinamiğini neler meydana getiriyor abi? Popülasyon dinamiği eşittir yoğunluğu, büyüklüğü, dağılımı, yaş dağılımı, hepsi popülasyon dinamiğini meydana getiriyor. Tamam mı? Hepsi birden popülasyon dinamiğini meydana getiriyor. Mevzu bu kadar basittir. Yani aşağıdakilerden hangisi popülasyon dinamiği içerisinde yer alır? Yoğunluk, büyüklük, dağılım, yaş dağılımı, tamam mı? Yoğunluk, büyüklük, dağılım, yaş dağılımı popülasyon dinamiğini meydana getiriyor. Mevzu bu. Şimdi geldik arkadaşlar. Birincisi bu popülasyon dinamiğini meydana getirenleri güzel bir şekilde inceleyelim. Hadi birincisi popülasyon yoğunluğu. Yoğunluğu. Bak şimdi arkadaşlar, popülasyon yoğunluğu şu. Birim alan ya da hacimdeki birey sayısına, yani bir alandaki birey sayısına popülasyonun yoğunluğu deniyor. Mesela işte bir metrekare alandaki salyangoz sayısı, bir kilometre e, alandaki kare alandaki meşe sayısı. Anladın mı? Bak bu popülasyonun yoğunluğunu veriyor. Şimdi mevzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şuraya popülasyonun yoğunluğu diyeyim. Şuraya popülasyonun yoğunluğu diyeyim. Tamam mı? Popülasyonun yoğunluğunu bak. Doğum artı içe göç arttırırken, doğru mu abicim? Ölüm artı dışa göç azaltacak. Bir ortamdaki popülasyon sayısını, kişi sayısını azaltacak. İşte bu arasındaki fark bana direkt olarak popülasyonun yoğunluğunu verecek, büyüklüğünü verecek. Anladık mı? Olay bu kadar basittir. Bak eğer ki A buna B diyorum. Eğer A eşittir B dersek, yani bu ikisi birbirine eşit olursa popülasyon dengededir derim. Abiciğim eğer şunla şu birbirine eşit olursa popülasyon dengededir derim. Eğer A büyüktür B derse derim ki abicim yani şu olay doğum ve içe göç bunlardan e, daha fazladır derim. Ya bu şekilde ne olacak? Popülasyon büyümeye başlayacak. Popülasyonun büyüdüğünü gösterir abicim.
Diğer türlü eğer burası büyük olursa popülasyon küçülüyor dersin. Olay da bu kadar basittir abiciğim. Tamam mı? Mevzu bu kadar basittir. Gördüğün gibi yani bir popülasyonun yoğunluğunu bir popülasyonun yoğunluğunu ne azal ne arttırıyormuş? Doğum arttırır. Artı içe göç arttırır. Eksi ölüm artı dışa göç azaltır. Bu ikisindeki fark eğer birbirine eşitse popülasyon dengede. Eğer böyleyse popülasyon büyüyor. Eğer böyleyse popülasyon küçülüyor. Olay da bu kadar basittir abiciğim. Tamam mı? Mevzu bu kadar basittir. Zor değil. Geldik ya size hayvanlar alemi içerisinde veya ülkenin ekonomik durumu içerisinden de belki yorumlar yaptırabilirler. Der ki abi doğum ve içe göçün olduğu hayvanlar için düşün. Derim ki ya burası çok sulak bir yerdir derim ya. Besin kıtlığı yoktur derim. Dört mevsim yaşanıyordur derim. Çok güzeldir dedim. İnsanlar yaşıyordur falan filan canlılar. Burada ölüm artı dışa göç. Ya derim burası içinde derim ki arkadaş ya burası böyle artık hani besin kıtlığına girmiştir. Popülasyon sayısı artmıştır. İçindeki birey sayısı artmış olabilir. Ölüm sayısı artmış olabilir. Besin için rekabet vardır. Tamam mı? Artık yağmurlar çok yağmamaya başlamıştır. Dışa göç çok fazla miktardadır şeklinde yorum yapabilirim. Yani burada sana yaşadığı yer hakkında bile yorum yaptırabilir abiciğim. Geldik, devam ediyorum. Şimdi popülasyondaki, bak bu da çok önemli. Popülasyondaki iyi notunu al. Çok güzel al burayı. Yaşam eğrileri. Bak yaşam eğrileri. Tamam mı? Popülasyondaki yaşam eğrileri. Abicim iki türlü ömür vardır. Bir fizyolojik ömür vardır. Bir de ekolojik ömür vardır. Bak ekolojik ömür ve fizyolojik ömür. Fizyolojik ömür ne biliyor musun? Bir türün ya da türe ait bireyin kalıtsal olarak tayin edilen maksimum yaşam süresi. Yani bir elemanın yaşayabileceği maksimum yaşam süresine fizyolojik ömür deniyor. Tamam mı? Fizyolojik ömür deniyor. Ekolojik ömür ne biliyor musun? Ekolojik ömür de şu. Ya abi çevresel faktörler işin içerisine giriyor. Hastalıklar giriyor. Kaza giriyor. Buna bağlı olarak ömür. Meydana gelen ömre de ekolojik ömür deniyor. Yani çevresel faktörlerle sınırlanıyor. Anladın mı? Ekolojik ömürde çevresel faktörlerle sınırlanıyor. Ama fizyolojik ömür çevresel faktörlerin olmadan bir türün yaşayabileceği maksimum ömrüne fizyolojik ömür deniyor. Çevresel faktörlerle sınırlanarak ortaya çıkan ömrüne ise ekolojik ömür deniyor. Abicim şu şekilde üç çeşit yaşam eğrisi vardır. Bak üç çeşit yaşam eğrisi vardır. Şurası yaşam yüzdesi diyeyim. Şuraya yaşam yüzdesi diyeyim. Şurası da hayatta kalma yüzdesi. Şuraya hayatta kalma yüzdesi. Şuraya yüz diyelim. Şuraya yüz diyelim. Gelelim buraya yüz diyelim. İşte tam şu noktaya elli diyelim. Şuraya sıfır virgül bir diyelim. Şuraya bir diyelim. İşte şuraya on diyelim. Şuraya yüz diyelim falan filan. Tamam mı? Bak şimdi.
Bir eğrimiz özellikle bizim olan eğrimiz, yani çocukluk döneminde yaşam süresi sıfırdan yaşa yüze kadar geliyor, tamam mı? Bak şimdi mevzu ne biliyor musun? Atıyorum bu eğride şuraya bir numaralı eğri diyorum. Bak bir numaralı eğride bir numaralı eğride mevzu şudur. Şuraya tam geliyorum. Bir numaralı eğri genellikle insan için veya büyük memeliler için, tamam mı? Büyük iri vücutlu memeliler için. İşte bak bu tür canlıların çocukluk döneminde çok fazla ölüm yoktur. Görüyor musun abi? Çok fazla ölüm yok çocukluk döneminde. Yaşlanıyor. Yani fizyolojik ömürlerini e, yakalamaya az kalıyor. Anladın mı? Ramak kalıyor. Yaşlandıkça ölüm oranı artmaya başlıyor. Bak yaşlandıkça ölüm oranı artmaya başlıyor. Tamam mı? Bak mevzu bu. Bu tarafa doğru geliyor. Bu tür canlılarda yani bir numarayla gösterilen bu yaşam eğrisi genellikle insanlarda, büyük memelilerde meydana geliyor. Bu tür canlılarda az yavru olur. Bakın çocuklar, bu tür canlılarda az yavru olur ve ona bakım olur. Yavru bakımı olur. Ve bu tür canlılar yani çocukluk döneminde çok ölmeyen, yaşlanan, fizyolojik ömrüne yakın olarak yaşayan canlılarda abi çevre şartlarına en fazla uyum sağlamış canlılardır. Çevre direncinden en az miktarda etkilenirler, tamam mı? Yavrularını az yaparlar. Genellikle onlara bakarlar. Fizyolojik ömre oldukça yakın yaşarlar. Bak burası bir yaşam eğrisi. Diğer yaşam eğrisi şu bak. Şöyle geliyor, dümdüz çekiyor. Bu ne demek biliyor musun? Her yaşta ölümün olduğu eğridir. Bak bu her yaşta ölümün olduğu eğridir. Yani çevresel şartlardan etkilenirler. Bunlar da etkilenirler. Her yaşta ölüm olabilir bu. Her yaşta ölümün olduğunu gösteren grafiktir. Bak her yaşta ölümün olduğunu gösteren grafiktir. Tamam mı? Bak bu yaşam eğrisi daha çok kuşlarda, tamam mı? Daha çok kuşlarda, küçük memeli hayvanlarda, işte kemirgenlerde, kertenkelelerin bazılarında ve bazı omurgasızlarda görülüyor. Her yaşta eşit ölümlerin olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Ya bunların ya her yaşta ölüm riski vardır. Ya bitti. Her yaşta ölüm riski vardır. Kertenkelelerde, bazılarında, kuş türlerinde, küçük memelilerde gözlenen budur. Bak şu yaşam eğrisine bak. Bu yaşam eğrisinin, bu yaşam eğrisinin bak görüyor musun? Çocukluk döneminde yani ergenliğe erişememiş bile, olgunluğa erişememiş bile çok fazla miktarda ölüm var. Görüyor musun? Bak şuna bak. Çok fazla miktarda ölüm var. Buralarda çok fazla miktarda ölüm var. Yani yaşlılığı görenlerin sayısı oldukça az olan bir eğri. Konkav yaşam eğrisi, tamam mı? Bu olgunlaşmayla ilgili hayatta kalma yaşam eğrisidir. Tamam mı? Bunlar çevreye en az uyum gösterenlerdir. Çevre direncinden en fazla etkilenenlerdir. Genç bireylerde ölüm oranı oldukça fazladır. Hayatta kalma oranı oldukça az. Bunlarda yavru bakımı yok. Çok fazla miktarda yavru meydana getirirler. Bak örnekleri kim bunlar? Bunlar balıklarda var. Birçok omurgasızda, birçok böcek türünde, istiridyede, omurgasızlarda, tek yıllık bitkilerde, tamam mı? Genellikle böyle bir büyüme eğrisi var. Bak örneklerini sorarlar. Bak göreceksiniz bu sorunun gelme ihtimali yüksek abicim. Haberiniz olsun. İyice anlayın. Tip bir Yavru bakımı gözlenen, az sayıda yavru meydana getiren, yaşlılıkta ölümün olduğu, gençlikte ölümün olmadığı, fizyolojik yaşa daha çok yakın olan ölü şey yaşam eğrisi bir. Tip iki, her yaşta ölümün olduğu, genellikle küçük memelilerde, kertenkelelerde, kuşlarda görülen. Bak tip üç, gördün mü abicim? Tip üç direkt olarak omurgasızlarda, istiridyelerde, balıklarda, tek yıllık bitkilerde, yani küçükken e, ölüm oranının oldukça fazla, hayatta kalma oranının çok düşük olduğu, hayatta kalanların az olduğu eğri de tip üç yaşam eğrisi olarak karşımıza çıkıyor abicim. Süper. Bunu da öğrendiysek, bunu da öğrendiysek, güzel bir şekilde öğrendiysek, şimdi gelelim popülasyonda görülen büyüme eğrileri. Bak neymiş? Popülasyonda görülen büyüme eğrileri. Bak son derece önemli. Popülasyonda görülen iki türlü büyüme eğrisi vardır. Bakın çocuklar. Birinci büyüme eğrisi J tipi büyüme eğrisidir. Bak J tipi büyüme eğrisidir. İkinci büyüme eğrisi S tipi büyüme eğrisidir. Bak S tipi büyüme eğrisidir. Önce S tipi büyüme eğrisinden bir başlayalım, tamam mı? Önce S tipi büyüme eğrisinden bir başlayalım. Sonra sırayla e, J tipi büyüme eğrisinde güzel bir şekilde anlatırız. Bak S tipi büyüme eğrisinde ne var biliyor musun? Şimdi canlılar, canlılar İlk önce üremeyi düşünmüyor. S tipi bir üreme eğrisinde ilk önce üremeyi düşünmüyor. Önce yaşayacak yer buluyorlar, tamam mı? Güzel bir şekilde popülasyon önce yaşamını sürdürecek yer buluyorlar. Buraya kuruluş fazı deniyor. Bak burası kuruluş fazı. Bir numarayla gösterdim. Şurası iki numara. Burası üç numara. Şöyle. Burası da dört numara. Tamam mı? Şöyle geliyor. Düz çizdiğini düşün. Şöyle geldiğini düşün. Tamam mı? Şöyle büyüdü. Hı. Şöyle aldım. Bak şimdi. İlk önce kuruluşu düşünüyor, tamam mı? Lan yaşayacak yer bulalım. Sulak olsun, ortam şöyle olsun. Yeni yaşama alışmamız lazım, ortamı bulmamız lazım. İşte bu noktalarda çiftleşme çok azdır. Bak kuruluş fazında çiftleşme çok azdır. Burada besin bulmaya, barınma gibi yerleri aramaya yönelik çalışmalar olur. Çiftleşme az. Ha, buldun. Yeri buldun, çok güzel. Besini de buldun, sulak bir yer buldun. Bak burası direkt olarak logaritmik artış. Logaritmik artış. Tek düşünce var, tek düşünce var, sayının artması. Bak görüyor musun? Burada çevre direnci çok az, sayı oldukça arttırıyorsun. Besin miktarı yetiyor, tamam mı? Burası logaritmik artış. Deli gibi artıyorsun. Şu noktaya kadar logaritmik artış, tamam mı? Sonra bak üç nolu gösterilen yerde bak görüyor musun? Buraya azalan artış denir. Bakın çocuklar, buraya negatif artış. Negatif artış veya azalan artış denir. Bak şu noktada ne olur biliyor musun? Artık rekabete girilir. Rekabete girilir. Besin kıtlığı olmaya başlar. Bak burada doğum var ama burada ölüm de olmaya başlıyor. Bak artık azalan artış diyoruz. Bak burada azalan artış meydana geliyor. Anladın mı? Ölüm de olmaya başlıyor. Bak dört nolu olan nokta Burası denge durumu. Bak denge durumu. Denge durumunda ölüm eşittir doğuma eşittir. Bak burada doğum kadar ölüm de birbirine eşit oluyor. Burada doğum ölümden fazla hala artıyorsun ama şu noktada artık büyüme hızı, yani birey sayısı sabit kalıyor. Anladın mı? Yani bakıyorsun burada artık doğum eşittir ölüm oluyor. Denge durumu görüyor. Bakın denge durumu sadece ve sadece S tipi büyüme eğrisinde görülür. J tipi büyüme eğrisinde denge yoktur. Hep soruyu da böyle sorar. Der ki denge durumu gözlenen büyüme eğrisine göre diye soruya başlar. Ondan sonra devam eder. Tamam mı? Denge durumu gözlenen burası abicim. Neymiş? S tipi büyüme eğri. Önce ne yapıyor musun? Kuruluş fazı. Çiftleşmeyi bir kenara bırakıyorsun. Besin bulmak için yer arıyorsun. Bulduktan sonra besin ve yeri, tek derdin sayını arttırmak. Hemen arttırıyorsun. Logaritmik artış. Şu nokta azalan artış. Artık çevre direnci yavaş yavaş kendini belli etmeye başlıyor. Besin için rekabete giriliyor. Kıtlık olmaya başlıyor. Sulak yerler azalmaya başlıyor. Ve işte bulacağın yerler sıkıntıya düşüyor. Şu noktada artık doğum ölüme eşit oluyor. Bu noktanın sonuna da zaten taşıma kapasitesi denir. Bak maksimum çevre direnci artık maksimumdur ve taşıma kapasitesi budur. Yani en fazla bu kadar bireyi taşıyabilir. Doğumla ölüm birbirine eşit olduğu noktadır abicim. Denge noktası banko test sorusudur. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Şöyle gelelim bu sefer J tipi büyüme eğrisinde. Bakın çocuklar, J tipi büyüme eğrisinde, J tipi büyüme eğrisinde şey yoktur. Ee, efendime söyleyeyim denge noktası yoktur. Bunlar sayılarını eğer ortam şartları uygunsa sayılarını deli gibi arttırır. Sonra sayılarını deli gibi azaltır. Bitti. Sivrisineklerin veya sineklerin yaz gelince artması, kış gelince azalması. Bitti, olay bu kadar basittir. Tamam mı? Bak sakın unutmayın abicim. Yaz gelince artıyor, kış gelince azalıyor. Mevzu bu kadar basittir. Yani burada bir denge durumu söz konusu değildir. Burada bir denge durumu söz konusu değildir. Artış geometrik olarak artıyor. Geometrik olarak artıyor. J tipinde denge durumu yoktur. Belirli bir noktaya kadar artar. Daha sonra azalır, yok olur, gider. İşte bu da J tipi artış. Sineklerde görülen artıştır. Denge durumu S tipi büyüme evresinde görülür abicim. Mevzu bu kadar basittir. Tamam mı? Şimdi geldik üçüncüsüne. Popülasyonun taşıma dağılımına. üç. Popülasyonun dağılımı. Bak şimdi. Pop, şimdi popülasyon dağılımında üç tip dağılım vardır. Bak popülasyonda üç tip dağılım vardır. Birincisi rastgele dağılım. Rastgele dağılım. İkincisi kümeli dağılım veya şöyle yapayım. Düzenli dağılım. Düzenli dağılım. Üçüncüsü de arkadaşlar kümeli dağılım.
olmak üzere üç tip dağılım vardır. Bak geçen sene bu soruldu, haberiniz olsun. Yani buradan soru gelecek diyorum ya, bak bir sonraki soru emin olun o şey sorusu var ya, dediğim grafik vardı ya, o grafik. Tip bir tip insan ve büyük memeli. Tip iki her yaşta ölümün oldu. Bak göreceksiniz o gelecek çocuklar. O yüzden ona dikkat edin, haberiniz olsun. Bak baştan söyleyeyim şimdi, tamam mı? Popülasyonun dağılımı üç tip dağılım var. Rastgele dağılım. Şimdi mevzu şu. Abicim burada e, yani her çevrenin her köşesinde, bu canlılarda her köşesinde aynı, anladın mı? Koşullar aynı. Rekabet eğilimi olmayan popülasyonlarda gözlenen dağılımdır. Mesela kara indibağda çok fazla miktarda olur, tamam mı bu? Bunlar mesela bir bakarsın abicim rüzgarın etkisiyle birçok buradadır. Çok az buradadır. Bu buradadır, anladın mı? Rastgele dağılım gösteriyorlar. Rekabetleri yok. Çevre şartları her yerde aynı. Hiçbir sıkıntısı yok abicim. Bunlara rastgele dağılım deniyor. Bak rastgele dağılım deniyor. İşte bura kara indibağda vardır. Efendim söyleyeyim papatya'da vardır, tamam mı? Bunlar rastgele dağılım. Şimdi geldik düzenli dağılım. Bak bu düzenli dağılım doğada nadirdir. Öyle her yerde bulunmaz, tamam mı? Bunlar zor çevresel şartlarda bireyler arasında yetersiz kaynaklar için rekabet söz konusuyla görülüyor. Tamam mı? Yani oldukça böyle şey ortamda, zor çevre şartlarında ve kaynaklar oldukça yetersiz olduğu zaman ortaya geliyor ve bunlar birbirlerine hep eşit mesafede, hep eşit mesafede, hiçbir şekilde birbirini darlamıyorlar, anladın mı? Rekabet var hepsiyle. İşte bak kral penguenlerin, kral penguenlerin dağılımı bu şekildedir, tamam mı? Kral penguenlerin dağılımı direkt olarak bu şekildedir veya çam ağaçları bu şekildedir, düzenlidir. Efendim söyleyeyim kum martısı türleri bu şekilde olur. Geldik daha önemlisi kümeli dağılım. Bak şimdi kümeli dağılım şudur arkadaşlar. Bunlarda bireyler bir araya gelerek belirli belirli kümeler oluşturuyorlar. Hani balıkların yüzdüğünü düşünün böyle. Bak bunlar kümeli kümeli oluyor. Fillerin bir arada daha dolaşması kümeli. Ne bileyim kurtların bir arada dolaşıp saldırması kümeli. Hem birbirlerine ne oluyor? Güç katıyorlar değil mi abicim? Sürüler şeklinde geziyorlar. Gördüğünüz gibi genellikle hayvanlar kümeli dağılır. Tamam mı? Birbirlerine destek olmak için, çiftleşmek için, efendim beslenmek için, güvenlik amaçlı kümeli dağılım. Ve bak kümeli dağılım gösteren bireylerde etkileşim daha fazladır. Banko test sorusudur. Bak sorularda gelir, tamam mı? Etkileşim burada çok daha fazladır. Ve kümeli dağılım en fazla dağılım gösteren şeklidir. Mesela abicim kurtlar direkt olarak saldırabilmek için bir arada dolaşıyorlar. Ne bileyim işte balıklar bir arada yüzüyor. Filler bir arada, değil mi? Antiloplar bir arada. Bak gördün mü? Bunlar birbirlerine hem destek sağlıyor, desteklik sağlıyor. Hem üreme için sıkıntı değil. Aynen, hem de beslenmek için, güvenlik için, tamam mı? O yüzden dağılım kümeli dağılım. Düzenli dağılım, rekabet fazla, rekabet oldukça fazla, birbirlerinin arasına girmiyorlar abicim. Doğada nadir bulunuyor dediğimiz gibi kral penguenler. Bunlar da kara indiba rastgele dağılıyor. Rekabet hiç çok denecek kadar az, tamam mı? Her yerde yaşayabilen bitkiler bunlar. Bitti bu kadar.
Geldik şimdi arkadaşlar popülasyonda yaş dağılımına. Bak popülasyon eğrilerini çizeceğiz. Şimdi popülasyon eğrilerini çizeceğiz. Bu da gelir arkadaşlar. Bu da gelir sorularda. Şimdi popülasyonun yaş dağılımı şöyle grafiği verirler. Bak şöyle grafiği verirler, tamam mı? Gösterirler şöyle. Bir bakarsın popülasyonun birini böyle çizer. Birini şöyle çizer. Bir bakarsın popülasyonun birini de böyle çizer, tamam mı? Sonra şuraya der ki genç, şuraya orta yaş, şuraya da yaşlı birey derler. Tamam, şimdi bakıyorum. Bak bir, bunun genç birey sayısı daha fazla. Derim ki abi bu popülasyon büyümekte olan bir popülasyon değil mi? Yaşlar ölecek ama alttan bayağı bir gençler geliyor. Görüyor musun abiciğim? Bayağı gençler geliyor. Bu popülasyon büyümekte. Bu popülasyon dengeli bir popülasyondur. Bak görüyor musun? Bu popülasyona bakıyorsun. Bu popülasyon küçülmekte, küçülmekte. Neden? Yaşlı birey sayısı fazla. Bunların öldüğünü bir düşün abicim. Arkadan gelen genç nesil yok. Gördün mü? Bu genellikle gelişmiş ülkelerin gösterdiği popülasyon eğrisidir abicim, değil mi? Almanya'ya bakıyorsun, hep dışarıdan göç alıyor abicim, değil mi? Çalışacak insan arıyor. Anladın mı? Mevzu bu. Bak burası gelişmiş ülkeler. İngiltere, Almanya böyle. Bak dengeli, az gelişmiş. Tamam mı? Daha az gelişmiş, en az gelişmiş burası. Bak canlı sayısı çok fazla, kişi sayısı ama şey yok. Ülkede çok fazla çocuk var abicim. Yaşam yok, kalite yok ama çok fazla çocuk var. Bitti bu kadar. Bu gördüğünüz gibi en gelişmiş bu, en az gelişmiş bu, dengeli popülasyon bu. Büyümekte olan popülasyon bu, küçülmekte olan popülasyon bu, dengeli popülasyon da bu abicim. Tamam mı? Sorularda gelir. Bak şimdi. Şimdi popülasyonun büyüme hızı var. Büyüme hızı ve e, birey sayısı hakkında böyle grafikler var arkadaşlar. Büyüme hızıyla birey sayısı hakkında grafikler var. Bak onun mantığını bir öğreteyim size. Bak şimdi. Büyüme hızı sabitmiş. Bak görüyor musun? Büyüme hızı sabitse, eğer bir popülasyonda büyüme hızı sabitse ne demek biliyor musun? Buradaki birey miktarı devamlı artıyor demek. Hem de sabit bir şekilde artıyor demektir. Tamam mı? Bak sakın unutma. Bak bu büyüme hızı. Büyüme hızı sabitse birey sayısı sabit bir şekilde artıyor demektir. Bu birey sayısı. Anlaştık mı? Bak karıştırma. Büyüme hızıyla birey sayısını karıştırma. Mesela geldim. Bak şimdi. Büyüme hızını sıfır vermiş. Büyüme hızı sıfır. Bak büyüme hızı sıfır. Birey sayısı grafiğini çizelim. Bak birey sayısı grafiğini çizelim. Büyüme hızı sıfırsa birey sayısı aynıdır abi. Sabittir, anladın mı? Büyüme hızı yoksa, yani canlılar büyümüyorsa birey sayısı aynı şekilde kalıyor. Burası büyüme hızı. Tamam mı? Unutma. Birey sayısı. Geldik. Büyüme hızına bakıyorum şimdi bak. Büyüme hızına bakıyorum. Büyüme hızı burada sabit. Büyüme hızı burada artmış. Büyüme hızı sabit. Büyüme hızı azalmış. Bak birey sayısını gösterelim şimdi. Burası büyüme Hızı, bu grafiği iyi anla. Ve hatta kendin çözmeye çalış. Bak kendin çözmeye çalış. Büyüme hızı sabitse birey sayısı da sabit hızla gidiyordu değil mi? Doğru mudur? Büyüme hızı artıyorsa burası daha çok artacak abi. Gördün mü? Bak daha çok artacak. Hop deli gibi artıyor. Büyüme hızı sabitse birey sayısı hop burası da sabit geliyor. Büyüme hızı azalıyorsa burası da şöyle azalacak. Anladın mı? Bak şöyle gelecek. Mevzu bu kadar basittir. Bak on numara şurası da birey sayısı ama her şekilde birey sayısı artmak zorunda. Büyüme hızı azalsa bile birey sayısı artacak abi. Mesela bak burada on tane büyüme hızı var. Burada yirmi, burada yirmi olsun. Burada ona sekize geri düştü ama her şekilde büyüme var. Her şekilde büyüme var. Birey sayısı her şekilde artacak. Tamam mı? Bak bir tane daha söyleyelim. Hadi onu da çizelim. Büyüme hızını gösterelim. Bu grafikleri iyi anla. Büyüme hızı. Bak şimdi şuraya da birey sayısı. Büyüme hızı artmış. Büyüme hızı iyice artmış. Bak gördün mü? Büyüme hızı azalmış. Büyüme hızı sıfır. Dört tane var. Hemen çizelim. Birinci noktada büyüme hızı artmış mı? O zaman burası da artacak değil mi? Birey sayısı da deli gibi artacak. Sonra hop artacak. Şöyle biraz daha hatta şöyle de gösterebilirim. Artacak. Burada azalıyor. Azaldığı noktada ben de azalıyorum. Ama hala birey sayım artıyor. Bak birey sayısı artmak zorunda. Birey sayısı artacak. Büyüme hızı yavaşlasa bile birey sayısı, mesela burada on kişi büyüme hızı on iken burada yirmi, burada iniyor. sekiz, altı, beş, dört ama hala birey sayısı var. Birey sayısı var. En son noktada da artık büyüme hızı sıfırsa burası da sabit olarak gidecektir. Mevzu bu kadar basit, tamam mı? Ama her seferinde birey miktarının arttığını unutma. Birey miktarı artmak zorunda. Büyüme hızı yavaşlasa bile ne olacak abi? sekiz kişiye kadar zayıflasın. Bak birey sayısı gene artıyor. Tamam mı? Yani şöyle düşünürsek, bak şöyle düşünürsek burada on kişi çıksın. Burada yirmi kişi üresin. Bak yirmi kişi çıksın çocuk olarak. Burada azalmış dört kişi çıksın çocuk olarak. Burada hiç çocuk olmasın. E baktım bak birey sayısı ilk önce on kişi olmadı mı? Sonra yirmi daha eklendim, otuza kadar arttım. otuza kadar arttım hatta şöyle otuza kadar. Sonra dört kişi daha artmış. Hop dört kişi daha arttırdım. Sonra büyümem sıfır. Bak birey sayım bu kadar kaldı. Tamam mı? Yani büyüme hızıyla büyüme birey sayısını lütfen karıştırmayın. Bana gelen Instagram'dan da WhatsApp'tan da gelen sorular hep bu. Genellikle lütfen karıştırma. Mantığını çok iyi anla. Büyüme hızı yavaşlasa bile birey sayısı artıyor demektir abi. Yani büyüme hızı atıyorum. Şurada büyüme hızı beş kişiyken büyüme hızı elli kişi, büyüme hızı üç kişi ama her şekilde artıyor. Artıyor, birey sayısı artıyor.
Büyüme hızı sabitse birey sayısı da sabit artıyor. Tamam mı abicim? Hadi bakalım, A Y T kısmını da bitirmiş olduk. Popülasyonu da bitirmiş olduk. Böylece ekolojiyi tam anlamıyla hem T Y T hem A Y T'si şeklinde bitirmiş oldum abicim. Ee, valla bana destek olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Beğeni atmayı unutma. Aynı zamanda yorum yapmayı unutma. Hadi bakalım, bir sonraki videoda artık bir başka konuyla tekrardan birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.